Yanda bir çiftlikte bulunan inek ve koyunların görseli verilmiştir. Çiftlikteki koyunların her biri günde on litre, ineklerin her biri günde yirmi dört litre süt vermektedir. Koyunlardan alınan sütler iki litrelik şişelere, ineklerden alınan sütler beş litrelik şişelere doldurulmaktadır. Şuraya bir öncelikle koyun yazalım. Buraya da inek yazalım. Karışacak çünkü. Her biri koyunların on litre veriyor ve şişeler şişeler iki litrelik. İneğe baktığımız zaman günde yirmi dört litre veriyor. Ve şişelerin her biri beşer litre. Evet, bir gün içerisinde bu çiftlikten toplam dört yüz yirmi şişe süt alınmış. Koyunlardan alınan toplam süt miktarı ile ineklerden alınan toplam süt miktarı birbirine eşit olmuştur. Tamamdır. Buna göre bir gün içerisinde koyunlardan toplam kaç şişe süt alınmıştır? Öncelikle litreleri eşitlememiz gerekiyor. Yani on ve yirmi dördün ekokunu bulalım. Şöyle yapalım. ikiye böldüm beş, on iki. beşe böldüm bir. Burada on iki kaldı. Direkt artık on ikiye böldüm bir. Çarptığımız zaman yüz yirmi. Demek ki yüz yirminin katlarında birbirine eşitlenmiş oluyor. Toplamda dört yüz yirmi şişe süt alınmış. Öncelikle bir şu şekilde düşünelim. Koyunlardan yüz yirmi litre aldığımız zaman, ineklerden de yüz yirmi litre aldığımız zaman kaç tane şişe elde ediyoruz? yüz yirmiyi ikiye bölelim. altmış tane şişe koyunlardan geldi. yüz yirmiyi de beşe bölelim. yirmi dört tane de şişe ineklerden gelmiş oldu. Yani toplamda seksen dört tane şişe geliyor. Her iki yüz kırk litrede. iki yüz kırk litrede seksen dört şişe gelmiş oluyor. Peki bize toplamda kaç şişe diyordu? dört yüz yirmi şişe diyordu. dört yüz yirmi şişenin gelmesi için toplamda kaç litre süte el ihtiyacımız var? Burada bir doğru orantı söz konusu. Nasıl yapalım? Hatta burada bir kat var sanki, değil mi? beş katı gibi duruyor. Aynen beş katı. O zaman iki yüz kırkın da beş katını alırız. beş katını alırız. iki yüz kırkın beş katını aldığımız zaman bin, bin iki yüz litre yapmış oldu. Bizden ne istiyordu? Koyunlardan toplam kaç şişe süt alınmıştır? Ha, ona gerek yokmuş. Buraya gerek yok. Buradaki dört yüz yirmi şişenin kaç tanesi koyunlardan diyordu. beş katını aldığımız için her koyundan altmış şişe gelmişti yüz yirmi litrede. Demek ki altmış ile beşi çarptığımız zaman üç yüz tanesi koyunlardan. Diğerini de bulalım. yirmi dört ile beşi çarptığımız zaman yüz yirmi tanesi de ineklerden gelmiş oldu. Toplamda dört yüz yirmi. Bize üç yüz olanı istiyor. Koyun istiyor. Burada bunu bulmamıza gerek yokmuş ama göstermiş olduk.